Dur.
O vurduğun ne oluyor Ahmet abi?
Bu antibiyotik. Dur tam şöyle aç abi.
Şöyle ben açayım. Hı.
Ucu derinin dışına çıkmasın. Heh. Tamam. Bir de ateş düşürücü yapalım. Onu da şu noktadan yapak abi. Yine kanat tam böyle deri. Heh. Evet. Bir de vitamin yapalım ona. İştah da zayıf değil mi?
İştah yemek yemiyor abi. Hiç yemiyor.
Bunlar cinsi ne abi?
Bu İstanbul ırkı.
İstanbul ırkı mı?
Hint ırkı.
Getir onu da buttan yapalım. Kaldır abi havaya abi. Heh. Tamam. Şimdi buna şey de veririz abi. Antibiyotik ağızdan.
Buna.
Antibiyotik ve ağızdan vitamin. Dur şeyden verelim. Ha İsmail bizim serum vardı. Dur ona bir serum yapalım.
Dur oğlum dur.
Serumu iyi ya.
Serum canlandı.
Kanattı biraz ama.
Serum.
Çıktı ucu, çıktı ucu.
Ucu çıktı gördüm. Evet. Tamam. Yemeye başlamış mı o? Normal.
Başlamış hocam aynen.
Ahmet abi bu.